Bin oyla bitti.
Rakibinizi geçmiş olsun ziyaretine gittiniz mi?
Gittim. Ee, geçmiş olsun ziyaretinde gittim. Her zaman e, bir husus olduğunda ararım. Bizim e, insani boyuttaki ilişkilerimize e, dair her zaman, her her konuda kim olursa olsun.
Geçmiş olsun derken seçimden sonradan bahsetmiyorum. Bu, bu en son bir kaza geçirdi.
Yo, tabii tabii en son Azerbaycan kazasından sonra e, gittim. E, odasında biraz sohbet de ettik. Gayet iyiydi.
Şey konuşuyor musunuz? Mesela seçim sürecini hiç konuştunuz mu Binali Bey'le? Hani
E, ben açarım da kalbi kırılır. Nezakete sığmaz. <laughs> Yani ben nasıl onu açayım ama o açarsa konuşuruz tabii.
hiç konuşmadınız mı şu ana kadar?
Yok, yok. E, ben açamam yani. Utanırım, üzülürüm yani. Nasıl kalbini kırayım bir daha? Paramparça olur kalbi.
Yargı sürecine geri...
Hem de bir de hastanede <laughs> düşünsene zaten.
Hayır hayır arada konuşuyoruz dediniz ya.
Ya konuşuyoruz tabii ki yani şöyle, şöyle hayır.
Hani konuştuğunuzda ne bileyim konu açılır mı?
Ee, yani bir, bir rahatsızlığı oluyor, bir şey oluyor. Arıyorum tabii. Covid olduğunda da aradım. Ee, hanımefendi hasta olduğunda da yine arayıp e, eşimin selamını ilettim. E, ben de selam ilettim. Dolayısıyla bu ya zaten toplumda olması gereken.
Ee, peki şimdi bizim benim çok sevdiğim ve çok iyi bir gazeteci olan Barış Terkoğlu'nun bir haberi vardı. Barış Terkoğlu sizin dava sürecinizle ilgili e, davanın önceki hakimiydi yanılmıyorsam. E, onun bir takım yönlendirmelere maruz kaldığını kaleme aldı. Bundan birkaç ay önce. E, ve tablo genel konuşulan durumda yarınki davanın böyle bir karara gebe olduğu. Şimdi hiçbirimiz bilmiyoruz tabii nasıl bir karar verilecek. Ama olur da siyaseten yasaklanırsanız ne yapacaksınız?
Yani e, bakınız birçok insan siyasetin yani geçmişini bilen, bugününü bilen çok deneyimli insanlar. Ya bu sana siyaseten kazandırır. Ee, bakınız aynı şeyi seçimde de söyleyen çok oldu. Ya bunlar seçimi iptal ederler mi? Aklını mı yitirdi bunlar? Eğer seçimi iptal ederlerse perişan olurlar falan.
E öyle oldu ama.
Ee, benim arkadaşlarım bile bana dedi ki ya e, başkanım ederler mi? Dedim inşallah etmezler. Ederlerse ne olur? Fark atarız dedim. Bakın fark atarız dedim ama Allah kalbimi biliyor. O gün de söyledim, arkadaşlarımın tamamı şahit. İstemiyorum dedim. Ya on üç bin oyla mı kazandık? on üç bin oyla kazandık. Biz görevimizi yapmak istiyoruz. Ya Candaş Bey bir oyla kazansanız ne olacak? Yani ha bir oy ha milyon oy. Ya on üç bin oyla kazandın diye seçimi sana verirler mi diye söyleyen Sayın Cumhurbaşkanı düşünsenize. Ya bu lafları ve bu ortamı, bu atmosferi bize yaşattılar.
Siz ama şunu çok açıklıkla söylüyorsunuz değil mi?
Dolayısıyla
O fark seçim iptal edildiği için oluştu. Yani bunu sizin ağzınızdan duymak çok enteresan.
bakınız, bakınız ben e, şöyle diyelim o zaman. Diyelim otuz bir Mart'ta on üç bin oyla mı kazandık? Bütün yayın kuruluşları karşımızda, e, bütün e, devletin imkanları karşımızda, e, sayın rakibimiz kadar Sayın Cumhurbaşkanı miting yapıyor, bakanların her biri birer ilçede. Böyle bir İstanbul propagandası yaptılar değil mi? Ona rağmen on üç bin oyla Kazandık seçimi. Kaldı ki üç aylık bir kampanyayla, yani neticede dediler ki kimse e, tanımaz, yüzde on dört tanınırlığı var vesaire vesaire. Bunun anlamı şu. E, tabii ki seçimi iptal ettikleri için bir etki doğurdu. Ama ben e, diyelim ki üç ay daha kampanya yapsaydım zaten sekiz yüz bin oy fark atardım onlara. Yani e, milyona da çıkma ihtimali vardı. yirmi üçünde değil otuz Haziran'da olsaydı seçim milyon fark atardık. Çünkü ben e, beni tanıdıkça halkımızın kabul edeceğini, e, evindeki bir evlat gibi, evindeki bir kardeş gibi, arkadaş gibi seveceğini biliyorum. Ben çünkü insanlarımızın hakkında, bakın rakibimiz hakkında Candaş Bey, biz her türlü iftiraya uğradık da tek bir kelimemi, bakın tek bir kelime bütün kampanya boyunca beni yargılayan sürece ve sisteme de buradan sesleniyorum. Tek bir kelimemi bulamazlar. Ben tümden halkımızın ihtiyaçlarına dönük cümleler sarf ettim. Projeler anlattım ya da bir takım iftiralara cevap vermek durumunda kaldım. Onun dışında Allah şahit tek bir cümle. Çünkü biz öyle bir terbiyeyle büyüdük. Şu anda da aynı terbiyeyle siyasetimi yapıyorum. Asla hiç kimsenin kişisel haklarına, kişisel konumuna ya da onun sürecine dair negatif bir propaganda. Ben zaten rakibimi görmem ki. Ben sayın rakibimi hiç görmedim yani. Yani görmezden geldim. Zaten hani benim için yok hükmünde davran. Bunu hakaret olarak söylemiyorum. Bu bir strateji. Yani ben çünkü diyorum ki benim muhatabım seçimde seçmen. Bunu ilçede de aynı şekilde yaptım. Büyükşehir Belediye'mizin seçiminde de aynı şeyi yaptım. Her daim öyle davranacağım. Zaten eğer bir e, oyuncu, yani bu işte futbol olur, <laughs> basketbol olur, başka bir oyun olur. Sürekli rakibe karşı bir strateji e, kurgularsa hem kendi yeteneklerini ortaya çıkaramaz hem de gerçek anlamda seyirciye tat vermez. Ben ben hani milletimize gerçekten hizmet etmek için yola çıktığımı biliyorum ve tümden onları muhatap aldım. O bakımdan e, pozitif e, cümlelerle biz üç ay değil altı ay kampanya yapsaydık gene bir milyon oy fark atardık. Ama yetmiş günde kesildi, e, iptal ettiler. sekiz yüz altı.
E, siyasi yasak gelirse ne yapacaksınız? Bir planınız var mı?
Ya öyle bir plan yani vicdanıma ve ruhuma yerleştirmiyorum. Ben hiç negatif düşünmeyi sevmem. Bazen işte seçimi kaybedersen ne yapacaksın? Öyle bir duyguyu zihnime yerleştirmiyorum. Yani bünyemi onunla yormak istemiyorum. Benim öyle bir duygum yok. Yani e, yarın böyle bir kötü karar, öyle bir duygu hissetmiyorum. Yani hissetmek de istemiyorum. Milletimiz adına da istemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti yargısı adına da istemiyorum. Ekrem İmamoğlu bundan en son zarar görecek kişi. Hatta az önce lafım yarım kaldı. Siyaseten fayda göreceğimi iddia edenler var. Yani ben öyle bir faydayı zerresini istemiyorum hayatımda.
Siz ama mantıklı birisiniz. Baktığınız zaman e, yani teknik eğitim almış bir siyasetçisiniz. Üniversite eğitiminiz bir analitik düşünmeye çok müsait. Bütün bu yorumlara siz ne diyorsunuz? Yani e, ben de aynısını söyleyeceğim çünkü size. Siyasi tarihimize baktığınız zaman bu tip mağduriyetler Orta vadede siyasi kariyerlere çok büyük katkı sağlamış mağduriyetler. Örnekler çok var.
Doğru. Ama ben mağduriyet yaşamadan hükümete karşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin en tepesinden adaya karşı herkesin seferber olduğu bir seçimi kazandım. Dolayısıyla ben mağduriyetle kazanmayı kendine adet edinmiş birisi değilim. Onu mağduriyetle kazanmış insanlara soracaksınız.
Yani ilkinde de kazandınız da ikincideki fark aslında mağduriyetin farkı biraz.
Ya olabilir yani ama dediğim gibi hayatında mağduriyetle var olmuş insanlar onu bilir. Benim öyle bir tarzım yok, öyle bir inancım yok. Ee, yani ben mağdurum diye sokakta, sahada gezmeyi isteyen bir politikacı değilim. Yarın öbür gün yine İstanbul konusu olduğunda, yine ülkemin başka bir konusu olduğunda çıkıp vatandaşımızın ihtiyaçlarına, çocuklarımızın, gençlerimizin isteklerine cevap verecek duygularla sahada olmayı yeğlerim. O bakımdan gerçekten ruhumun kenarından köşesinden geçmiyor. Mağdur olup ben acaba ne derim e, duygusu.
Avukatlarınız ne diyor bu duruma?
Yani avukatlarımız farklı fikirler söylüyorlar. Tabii günün sonunda onlar e, bu süreci bir siyasi davaya dönüştüğünü ve işte talimatlarla, işte az önce söylediğiniz iddialar, yani bir önceki hakime yapılan bir takım uygunsuz e, hareketler vesaireler iddiaları, bütün bunlara bakınca siyasi bir dava olduğunu ama bütün gerekçeleriyle ki yarın mahkemeye çok önemli üstad e, hukukçuların e, görüşleri sunulacak. E, aynı zamanda onlar şahit olarak dinlenmesi istenecek. Başka şahitler var. Yani bütün bunların e, dinlenip bu işin yarın bir karar e, celsesi olmayacağı yönünde görüşleri var. E, ama dediğim gibi yani bir yandan da tereddüt ediyorlar. Acaba siyasi bir dava olup bir çılgınlık olur mu diye. E, umarım böyle bir çılgınlığı yapmaz e, değerli hakim ve e, mahkemenin diğer üyeleri.